Evet sevgili arkadaşlar, bir Baba Tarih Soru Cevap kampında daha birlikteyiz. Bir videomuzda daha birlikteyiz. YouTube ve Instagram sayfalarımızın reklamları karşınıza geldi. Takip etmeyi unutmayalım. YouTube'da bilgi kampı, test kampı ve diğer videolarımızı takip etmeyi unutmayalım. Ve İslam tarihinden devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. İslam tarihini de yine ikiye ayırdık arkadaşlar. E, siyasi e, konular ve kültürel konular diye, kültür medeniyet konuları diye ikiye ayırdık. Önce e, siyasi tarih konularından, İslam tarihinden devam edelim. Şimdi bir, soru bir. İslamiyet'in yeryüzüne indiği dönemde Orta Asya'da hangi Türk devletleri egemendi? Şimdi bilgilerimizi başka bir yere transfer edebiliyor muyuz? Bununla ilgili bir soru cevap arkadaşlar bu. E, İslamiyet yeryüzüne indiğinde e, altı yüz on yılında Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz İslamiyet yeryüzüne indi. E, altı yüz on yılına gideceğiz değil mi? O, o döneme bakacağız. Birinci Göktürk Devleti beş yüz seksen ikide ikiye ayrılmıştı arkadaşlar. Doğu ve Batı olmak üzere. Doğu Göktürkler altı yüz otuzda ve Batı Göktürkler de altı yüz elli dokuzda Çin egemenliği altına girmişlerdi. Yani ne diyeceğiz? O dönemde Orta Asya'da Göktürkler ikiye ayrılmıştı. Göktürk Devleti vardı ve beş yüz seksen ikide Göktürkler ikiye ayrılmıştı. Alt, Doğu Göktürkler ve Batı Göktürkler şeklinde altı yüz on yılı itibariyle durum budur arkadaşlar. E, altı yüz seksen ikide ikinci Göktürk Devleti kuruluyor ki o zaten İslamiyet yeryüzüne indiği bir dönem değil. İslamiyet'in yeryüzünde artık yayılmaya başladığı dönem arkadaşlar. Soru iki. Ficar Savaşı kimler arasında yapılmıştır? Arkadaşlar Ficar Savaşı Cahiliye devrinde Arap kabileler arasında yapılan bir savaş. Yasak aylarda yapılmış. Dört tane yasak ay var Araplar arasında. Bu aylarda savaşmak normalde yasak. E, Muharrem, Recep, Zilkade ve Zilhicce. Bu yasak ayları da bir yere not etmenizi tavsiye ediyorum. Yani çok zor bir soru olur ama Ö A B T için gelebilecek bir soru olabilir. Çok zor olur ama. Muharrem, Recep, Zilkade, Zilhicce. E, Ficar kelimesinin anlamı günahların işlendiği savaşlar anlamına geliyor arkadaşlar. Hazreti Muhammed bu savaşta yirmi yaşında olup e, cephe gerisinde bulunmuş arkadaşlar. E, yıl beş yüz doksan bir Cahiliye devrinde Arap kabileler arasında yapılan savaştır bu. Hılfül Fudul nedir diye bir sorumuz var. Arkadaşlar Hılfül Fudul, diğer adı bunun Erdemliler Hareketi. beş yüz seksen sonrasında Araplar arasında meydana gelen savaşlar sonrasında ortaya çıkan asayişsizlik ve güvensizlik ortamına son vermek amacıyla oluşturulan bir hareket. İlerleyen dönemde tabii Hazreti Muhammed beş yüz yetmiş birde doğdu. beş yüz seksen daha e, çocuk olduğu bir dönem. E, sonraki süreçte de bu Erdemler Hareketi devam ediyor tabii. Hazreti Muhammed de bunların toplantılarına katılıyor. E, bir barış cemiyeti. Hazreti Muhammed'in amcası Zübeyir'in önderliğinde oluşturulmuş bir hareket bu. Erdemler Hareketi. Mekke'de zulme uğramış kimse bırakılmayacak. Güzel. Mekke'de zulme asla fırsat tanınmayacak. Güzel. Mazlumlar zalimlerden haklarını alıncaya kadar mazlumlarla birlikte hareket edilecektir. Bir felsefesi olan harekettir arkadaşlar. Hilful Fudul Hareketi, Erdemliler Hareketi. Haniflik nedir? Sevgili arkadaşlar, Haniflik Hazreti İbrahim'in dinidir. Hazreti İbrahim'in inancıdır aslında. Hazreti İbrahim'in, yani Haniflik diye bir din, normalde baktığımız zaman üç tane ilahi din var işte. Musevilik, Hristiyanlık, İslamiyet sırasıyla. Hazreti İbrahim'in dini de işte tek tanrı inancına dayalı, Allah'ın yaratıl, yaratıcının varlığına inanan bir inançtır, bir dindir Haniflik ve Kur'an-ı Kerim'de de geçmektedir arkadaşlar. Soru beş. Hazreti Muhammed'in katıldığı ve katılmadığı savaşlarla verilen isim nedir? Bunu bilmemiz lazım ki buna göre yorumlar yapabilelim arkadaşlar. E, iki tane savaş var burada. Biri gazve arkadaşlar, biri seriye. E, Gazve Hazreti Muhammed'in katıldığı savaşlar. Mesela Tebük Savaşı böyle. E, seriye ise Hazreti Muhammed'in katılmadığı savaşlar. Mesela Mute, Bizans'a karşı yapılan bir savaştır. Hazreti Muhammed bu savaşa katılmamıştır. Mesela Bedir, Uhud, Hendek savaşlarında Hazreti Muhammed vardır. Bunlar gazve savaşıdır. E, bu kelimeleri bilelim ki diğer bilgilerimizi bu gazve ve seriye ile ilişkilendirebilelim arkadaşlar. Bilgilerimizi transfer edebilelim doğru bir şekilde. Gazve Hazreti Muhammed'in katıldığı, seriye katılmadığı savaşlardır. Soru altı, Mute Seferi. Ee, İslamiyet'e davet için gönderilen elçi Haris bin Umeyr, e, Busra valisi tarafından öldürüldüğü için altı yüz yirmi dokuzda Bizans üzerine e, sefere çıkılıyor. E, Müslüman ordularının başında Zeyd bin Harise var. E, Busra valisi Bizans'tan yardım istiyor. E, bu savaşta üç büyük komutan e, hayatını kaybediyor. Sonra ünlü komutanımız Halid bin Velid orduyu toparlıyor ve Bizans ordusunu geri püskürterek Medine'ye dönüyor. Bu savaştaki başarısından dolayı Halid bin Velid'e de Seyfullah, yani Allah'ın kılıcı unvanı veriliyor arkadaşlar. Mute Seferi Bizans üzerine yapılan bir savaştır. Hazreti Muhammed'in katılmadığı bir seriye savaştır arkadaşlar. Bizans ile yapılan ilk savaş ve ilk zafer. Tabi zafer şöyle söyleyelim, yani önce e, Bizans e, üstünlük kuruyor. Üç tane büyük komutanı öldürüyor. Sonra Halid bin Velid toparlıyor ve Bizans ordusunu geri püskürtüyor arkadaşlar. Bundan dolayı bir zafer.
Tebük Seferi bir Tebük gazvesi, gazve olduğuna göre değil mi? Hazreti Muhammed'in katıldığı bir savaş diyeceğiz. E, Gazvetül Usre yani Zorluklar Savaşı olarak ifade ediliyor. Gazvetül Usre, Zorluk Savaşı. E, Bizans'ın sefer yapacağı haberler üzerine Hazreti Muhammed sefere çıkıyor arkadaşlar. E, Bizans oldu e, fakat bu e, haber asılsız çıkıyor ve Tebük seferinden e, Müslümanlar geri dönüyor arkadaşlar. Sonra bu savaş sırasında, Tebük seferi sırasında daha doğrusu e, Suriye'deki Gassaniler vardır. Bu Gassani Arapları e, İslamiyet'i kabul ediyor, Müslüman oluyor Tebük seferi sırasında. E, Arap Yarımadası dışına yapılan ilk sefer olarak da Tebük seferini görüyoruz. Gazvetil Usre, Zorluklar Savaşı ve Hazreti Muhammed'in, Peygamber Efendimizin son seferi arkadaşlar. İslam tarihinde Raci olayı diye bir olay var arkadaşlar. Bunu anlatalım. Ee, yani çok bilinen şeyleri anlatmıyorum. Biraz bilinmeyen şeyler üzerinden gitmeye çalışıyorum soru cevapta. Öğretici olsun. altı yüz yirmi altıda olan bir olay. Ee, Hazreti Muhammed'in yaşadığı dönem. Ee, Adal ve Kare kabilesine mensup olan bir heyet Medine'de Hazreti Muhammed ile görüştükten sonra kendi kabilelerine İslamiyet'i öğretmek için bir ekip gönderilmesini istiyorlar. Tamam, güzel. Diyorlar ki iki tane kabileye mensup bir heyet, tamam İslamiyet'i kabul ediyoruz biz diyorlar ama ya bir bizim kabilemiz de İslamiyet'i öğrensin, biz ne olduğunu bilmiyoruz. Bir ekip gönderin, bir heyet gönderin diyorlar. Medine'den e, Mürset bin Ebu Mürset veya Asım bin Sabit başkanlığında on kişilik bir grup oluşturuluyor. Bu gruptan sekiz kişi yola çıktıktan sonra Raci denilen yerde Huzeyl kabilesinden Lihyan oğulları tarafından öldürülüyor. O on kişiden sekizi öldürülüyor. Diğer iki kişi Zeyd ve Hubeyt yakalanarak Mekke'ye götürülüyor ve orada İslamiyet'ten dönmedikleri için Ebu Süfyan tarafından öldürülüyor arkadaşlar. Ee, Hubeyb e, ölme, öldürülmeden önce iki rekat namaz kılıyor ve hani ölmeden önce namaz e, kılma geleneğini başlatan kişi kendisi arkadaşlar Hubeyb. Raci olayını şöyle toparlayalım. Yani iki tane kabile Hazreti Muhammed'den İslamiyet'i öğrenmek için e, heyet istiyor, grup istiyor, ekip istiyor. Bunun üzerine gönderilen bir heyet var. Fakat Raci denilen yerde bu heyetten on kişilik heyetten sekiz kişi önce öldürülüyor. iki kişi de daha sonra Mekke'de öldürülüyor arkadaşlar. Evet.
Acı olay. Ridde hareketi Hazreti Ebu Bekir dönemindedir Ridde hareketi. Bilinen bir olaydır. Kaynaklarda fazlasıyla geçiyor. Hazreti Ebu Bekir döneminde ilk e, halife, Hazreti Muhammed öldükten sonra ilk halife oluyor kendisi biliyorsunuz. E, yalancı peygamberlerle mücadele ediliyor. Bu dönemde İslamiyet'ten dönenler ortaya çıkıyor. Biz zekat vermeyeceğiz e, diyenler ortaya çıkıyor. Yalancı peygamberler ortaya çıkıyor. Hazreti Ebu Bekir onlarla mücadele ediyor arkadaşlar. İşte Hazreti Ebu Bekir'in e, yalancı peygamberlerle, İslamiyet'ten dönenlerle mücadele etmesi olayına Ridde hareketi deniliyor. Yani ridde reddetmekten geliyor arkadaşlar. İslamiyet'i reddedenlerle mücadele anlamında bu. Evet, soru on. Hazreti Ebu Bekir döneminde Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirilirken oluşturulan kurulun başına kim getirilmiştir? Evet, klasik bir bilgi. Hazreti Ebu Bekir döneminde Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilmiştir. Hazreti Osman döneminde Kur'an-ı Kerim çoğaltılmıştır. İslamiyet'i kabul edenlere gönderilmiştir. Tamam. E peki kitap haline getirilirken Kur'an-ı Kerim bir kurul oluşturuluyor ve bu kurulun başında kim var? Zeyd bin Sabit var arkadaşlar. Ee, Zeyd bin Sabit ayrıntı bir bilgi değildir bu. Ayrıntı bir bilgi değildir. Burnumuzun önündeki bir bilginin yanında yer alan bilgidir aslında Zeyd bin Sabit arkadaşlar. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim ezberleyen hafızların savaşlarda şehit düşmesi üzerine Kur'an-ı Kerim kitap haline getiriliyor. Ayrı ayrı sayfalar halinde olan ayetler ve sureler bir araya getiriliyor ve böylece İslam, Kur'an-ı Kerim'in orijinal halinin korunması amacı var tabii ki. Soru on bir. Mısır, tabi İslamiyet zamanla yayılıyor arkadaşlar. Hangi halife Mısır'ı fethetti, hangi komutan fethetti diye bir sorumuz var. Ee, Hazreti Ömer döneminde fetihler artıyor arkadaşlar. İşte e, İran bölgesi üzerine özellikle seferler var. Mısır'da da, Kuzey Afrika'da da fetihler başlıyor. Hazreti Ömer Mısır'ı fethediyor. Mısır'ı fetheden komutanın adı da Amr bin As arkadaşlar. altı yüz kırk altı yüz kırk bir yıllarında Mısır fethediliyor. Gördüğünüz gibi Kuzey Afrika fetihleri başlıyor böyle. Kimden alındı? Doğu Roma'dan, yani Bizans'tan alınmıştır Mısır. E, Fustat şehri var Mısır'da. O ordugah olarak kullanılıyor. Ordugah kuruluyor. Yani ordunun barınması için bir şehir oluşturuluyor Fustat'ta. Bir ortam oluşturuluyor. Amaç işte Fustat üzerinden Kuzey Afrika'daki diğer işte Trablusgarp, Tunus, Cezayir, Fas coğrafyasına doğru Kuzey Afrika'yı fethetmek için işte Fustat bir üs haline getiriliyor. Ee, Suriye ve Mısır Bizans'tan, Irak ve İran Sasanilerden, E, ve Azerbaycan alınıyor Hazreti Ömer döneminde arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Suriye ve Mısır. Mısır zaten biz soruda gördük. Suriye Bizans'tan alınıyor. Irak ve İran Sasanilerden alınıyor ama İran'ın tamamı değil diye de not düşmüşüz buraya. Azerbaycan Hazreti Ömer döneminde alınıyor. E, Hazreti Ömer döneminde de Türklerle olan ilk ilişkilerin başladığını ben daha önceki Türk İslamiyet öncesi Türk tarihindeki soru cevabında arada söylemiştim arkadaşlar ama mücadele yok, savaş yok. İlk ilişkiler dostane başlıyor. Ticaret ilişkileri, heyetler gelip gidiyor. Bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Ee, sonra Hazreti Osman döneminde arkadaşlar artık o ilişkiler savaş şekline dönüşüyor. Hatta hatırlarsanız e, Hazarlarla Belencer Savaşı'nı söylemiştim değil mi Hazreti Osman döneminde? Soru on iki. İslam tarihinde birlik yılı yani cemaat yılı denilen olay nedir? İslam tarihinde bir birlik yılı var arkadaşlar. Bu olayı sormuşuz. E, dördüncü halife Hazreti Ali öldürüldükten sonra Küfeliler, Kufeliler, Kufe Hazreti Ali döneminde e, İslam devletinin başkentiydi. Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hasan'ı halife seçiyorlar. E, tabii o dönemde bir de Muaviye var. Muaviye de e, Hazreti Ali, işte olayları biliyorsunuz orada hakem olayı, Sıffın Savaşı, Cemel vakasını. E, Hazreti e, Muaviye de Hazreti Ali'nin halifeliğini tanımadığı için ne yapıyor? O da kendi devletini kuruyor. Emeviler devleti kuruluyor. Ve e, Muaviye kendini halife ilan ettikten sonra tabii Hazreti Hasan da halife ilan ediliyor. İki tane halife ortaya çıkıyor. Hazreti Hasan diyor ki ya kan dökülmesin diyor. Ben diyor halifelikten çekiliyorum diyor. Tamam diyor, Muaviye halife olsun diyor. Bu olay İslam tarihinde birlik yılı, cemaat yılı ismi veriliyor arkadaşlar. Harre olayı nedir? Medineli Müslümanların siyasi ve ekonomik olaylar nedeniyle Yezid dönemindeki ayaklanmasıdır arkadaşlar. İsyan Yezid tarafından bastırılıyor. Yezid de biliyorsunuz kimdir? E, Muaviye'nin oğludur kendisi. E, Muaviye'den sonra yerine oğlu Yezid'in geçmesiyle beraber halifelik saltanat şeklinde dönüştürülmüştür diye de kaynaklarda klasik bilgiler vardır zaten. E, Yezid'in ölümünden sonra da Abdullah bin Zübeyir halifeliğini ilan ediyor. E, ve bu duruma da Zübeyir olayı deniliyor arkadaşlar. E, ya şöyle özetleyelim. Yani e, Muaviye'den sonra e, Yezid dönemindeki çıkan isyanın adıdır Harre olayı. Harre olayı Mekke'de, e, Medine'de e, çıkmıştır. Yezid gitmiştir. Bu ayaklanmayı bastırmıştır arkadaşlar. Evet.
Abdülmelik bin Mervan, Emevi halifesidir kendisi. Döneminde yapılan faaliyetler nelerdir diye bir sorumuz var. Önemli bir kişi arkadaşlar kendisi. Bilgiler geldiği zaman sizler de göreceksiniz. Emevilerin yükselişi bu dönemde başlıyor ve ilk kez Anadolu'ya sistemli olarak akınlar başlıyor. Çukurova, Adana çevresinde Bizans ordusu yeniliyor, yenilgiye uğratılıyor ve Sivas'a kadar ilerliyor Abdülmelik bin Mervan. Ee, ve bu dönemde Arapça resmi dil oluyor. Şimdi e, burada yorum yapalım. Arapçanın resmi dil olması sorularda ulusçuluk, milliyetçilik olarak yorumlayacaksınız arkadaşlar. Ulusal benlik olarak da çıkabilir sorularda. Ee, devlet memurlarında Arap olanlara görev verilmiştir. Buradan da gideceğimiz yorum biliyorsunuz daha sonra mevali politikası olacaktır Emeviler döneminde. Ve bu dönemde yine ilk İslam parası bastırılıyor. İlk Arap parası da diyebilirsiniz buna. Çünkü ondan önce Bizans parası falan kullanılıyordu. Rum paraları falan kullanılıyordu. Ee, Abbas, pardon Emevilerde, Arap devletinde ilk kez bir Arap parası bastırılıyor. İlk kez bir İslam parası bastırılıyor. Aynı bunu da Arapçanın resmi dil olması gibi ulusçuluk, yani milliyetçilik, yani milli benlik olarak sorularda yorumlayacaksınız. Evet. Posta teşkilatı bu dönemde geliştirilmiştir arkadaşlar. Berit olarak bunu söyleyebilirsiniz. Evet. Soru on beş. İspanya içlerine kadar ilerleyen Emevilerin durdurulduğu savaş hangisidir? Şimdi Emeviler Kuzey Afrika fetihlerini tamamlıyor. Sonra Cebeli Tarık Boğazı'ndan e, İspanya'ya geçiyorlar. İspanya'ya geçiyorlar. Endülüs dediğimiz İspanya, Endülüs biliyorsunuz. İspanya'ya geçiyorlar. Tarık bin Ziyad komutasındaki ordularıyla ve ilerliyorlar, ilerliyorlar, ilerliyorlar. Toprakları fethediyorlar. Tamam güzel. Sonra duruyorlar, durduruluyorlar. Arkadaşlar Puvatya Savaşı denilen bir savaş var yedi yüz otuz iki yılında. Avrupa kaynaklarında bu savaşın adı Poitiers Savaşı olarak geçiyor. E, Franklar tarafından durduruluyor Müslümanlar. E, fakat Müslümanlar e, Graçya denilen bir bölge var. Şimdi coğrafi olarak tabii kimse bilmiyor ama İspanya'nın içlerine kadar ilerliyorlar diye düşünün. Yani Fransa'ya kadar yaklaşıyorlar. Fransa'ya kadar yaklaşıyorlar. Bu savaştan sonra, Puvatya Savaşı'ndan sonra yavaş yavaş Müslümanlar Avrupa'dan, yani İspanya'dan diyelim, Endülüs'ten diyelim, yavaş yavaş toprak kayıpları başlıyor arkadaşlar burada. Bir çekiliş hafiften bir baş, bir parçalanma başlıyor. Bu dönemde Emevi Devleti'nin başındaki halife de Hişam bin Abdülmelik arkadaşlar.
Evet. Burada şunu da söyleyelim. yedi yüz elli altı bin otuz bir yıllarında İspanya'da Endülüs Emevi Devleti kuruluyor. Emevileri şöyle anlatalım. Yani e, geçiyorlar karşıya fakat hemen devlet kurmuyorlar. Puvatya Savaşı'na kadar ilerliyorlar. Emevilere bağlı olarak ilerliyorlar. Sonra bir e, bir geri çekiliş demeyelim de bir dağılma, bir durma olayı oluyor. E, ondan sonra yedi yüz elli altı yılında diyorlar ki ya tamam burada yaşıyoruz ama ya bir devlet kuralım diyorlar. Emevilerden farklı olarak ve Endülüs Emevi Devleti kuruluyor arkadaşlar. bin otuz bir yılında Endülüs Emevi Devleti'nin iç karışıklıkları sonucu yıkılmasıyla oluşan küçük devletçiklere ne denir? Şimdi, e, şimdi az önceki soruda ne demiştik biz? yedi yüz elli altıda Endülüs Emevi Devleti kuruluyor. Bu Endülüs Emevi Devleti bin otuz bir yılında yaklaşık üç yüz yıl diyelim e, devam ediyor. Varlığını devam ettiriyor ve bu dönemde e, yıkılıyor bin otuz birde ve küçük devletçiklere bölünüyor arkadaşlar. E, bu dönemde Türk tarihinde de Karahanlılar, Gazneliler olduğu dönem bin kırkta Büyük Selçuklu Devleti kurulacak biliyorsunuz. O süreci hemen e, bir gözünüzde canlandırın. Endülüs Emevi Devleti'nin iç karışıklıkları sonucu yıkılmasıyla oluşan küçük devletleri arkadaşlar Tavaifi Mülük ismi veriliyor. Tavaifi Mülük. Şimdi biz Endülüs Emevi'yi anlatıyoruz ama ilerleyen dönemde Abbasilerden de bahsettiğimiz zaman veya sizler kaynaklarda Abbasilere çalıştığınız zaman şunu da görürsünüz. Abbasilerin yıkılma sürecinde de böyle küçük devletçikler kuruluyor. O küçük devletçiklere de Tavaifi Mülük deniliyor. Endülüs Emevi Devleti yıkılırken de kurulan devletçiklere e, Tavaifi Mülük deniliyor. Daha sonra Abbasi Devleti yıkılırken de kurulan devletçiklere Tavaifi Mülük ismi veriliyor. Peki bu devletler nelermiş? Onları bir görelim arkadaşlar. Ee, Murabbıtlar, Muvahhidler, Abbadiler, Abbadiler, Abbasi değil, Abbadiler, Müdeccenler, Moriskolar, Beni Ahmer arkadaşlar. Hocam bunlar çok mu ayrıntı? Değil. Değil beyler, değil gençler, değil bayanlar, değil arkadaşlar, değil. Endülüs Emevi Devleti kurulduktan sonra ortaya çıkan küçük devletçiklerden biri değildir diye bir soru nasıl gelmesin? Nasıl gelmesin? A. Murabıt, B. Muvahhid, C. Abbadi, D. Müdeccen, E. Fatimi. Nasıl? Fatimi ben buradayım diyor ama çok da yanlış yapan olur.
Soru on yedi. Türklerden oluşan Samarra şehrini hangi halife kurmuştur? yedi yüz elli bir Talas Savaşı'ndan sonra Talas Savaşı'nda Çinlilerle e, Abbasiler savaşıyor, Müslüman Araplar savaşıyor. Bu savaşta Karluk, Yağma, Çiğil, Tusi Türk boyları e, Abbasilerin yanında Çinlilere karşı savaşıyorlar ve bu savaştan sonra biliyorsunuz İslamiyet'i kabul ediyoruz. E, bu savaştan sonra Türkler Araplara, e, Araplarla ilişkileri artıyor tabii. E, ve bu dönemde Türkler, Araplar diyor ki ya bu Türkler iyi savaşıyor, bize de savaşmayı öğretsinler, Bağdat şehrini korusunlar diyorlar ve Bağdat yakınlarında Samarra şehri diye bir şehir oluşturuluyor arkadaşlar. Bu e, şehri oluşturan Halife Mutasım. E, Mutasım döneminde Türkler önemli görevlerde bulunuyorlar. Bu şehri kuran e, komutanın adı da Eşhas arkadaşlar. Eşhas. Evet, Eşnas. Eşnas. Geldi bilgi. E, Mutasım Türklerin Araplarla karışıp savaşçı özelliklerini yitirmelerini engellemek, Araplara savaşmayı öğretmek, Bağdat şehrini korumak, Abbasi ordusundaki Türk askerleri bir yerleşim yeri oluşturmak amacıyla Samarra şehrini kuruyor. Bakın yani Türklere şunu demiyor, gelin Bağdat şehrine, Bağdat şehrini koruyun demiyor. Bağdat şehrinde Türklerle Araplar çok kaynaşır. Bu Türkler milli benliğini kaybetmeyiz biz de. Yani savaşçı kimliklerini kaybetmesinler diye Türklerden ayrı bir şehir yapıyor. Samarra şehri yapıyor. Bağdat şehrinin civarında. Hem diyorlar Bağdat'a bir saldırı olursa hem korur hem Araplara savaşmayı öğretir, orada antrenman yaptırır diye Samarra şehri kuruluyor arkadaşlar. Ee, Abbasi komutanlarından Türk asıllı Eşnas bu şehri kuruyor arkadaşlar. Bir süre de bu Samarra şehrinin başkentlik yaptığını da söyleyebiliyoruz. Yani kaynaklarda bunu da okuduk, gördük. Evet, şehir başkent Bağdat şehri Abbasilerin, tamam doğru. Ama Samarra'da, Samarra'da kısa bir süre başkentlik yapmış. Burada, burada şeyi analım, Avasım'ı analım. Avasım da Türklerden oluşan bir şehir. Ama Abbasilerin Bizans'tan gelecek saldırıları engellemek ve Bizans'a ilk saldırıları yapmak amacıyla sınırlarda oluşturdukları şehirlerdir Avasım. Böyle Maraş, Antep civarında, Urfa civarında oluşturdukları şehirlerin adı, sınır şehirlerin adı Avasım. Evet, geldik bakın az önce sorduk. Endülüs Emevi Devleti kurulurken de Tavaif mülükler vardı. Şimdi Abbasi içinde de Tavaif mülükler ortaya çıkıyor. Merkez otoritenin zayıflamaya başladığı dönemde.
Görelim. Tolunoğulları İşitler Mısır'da kurulmuştur. Biliyorsunuz Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk devletidir. Tolunoğlu Ahmet e, Abbasi ordusunda bir komutandır aynı zamanda. İşitler, e, Akşitler diğer adı e, ve Mısır'da kurulan Hicaz ve Yemen'e egemen olan ilk Türk devleti, Hicaz'a diyelim. Kutsal topraklara egemen olan ilk Türk devleti, Türk Müslüman devlet. Biz Tabaif-i Mülü'ye dönecek olursak, e, Aglabiler Kuzey Afrika'da, e, Tahiriler Horasan'da yani Türk coğrafyasında, Büveyhoğulları, bunlar Şii'dir arkadaşlar. Irak, İran çevresinde, Samanoğulları Maveraünnehir'de, e, İdrisiler Fas'ta, Ziriler Tunus'ta, Safariler İran'da, Hamdaniler, Ukailer, Mirdasiler, Zahiriler, Mervaniler. Tabii çok. Bunu hocam bunları nasıl aklımızda tutacağız? Görsel hafızanıza bir kazıyın. Bunlardan bir şekil oluşturun. Böyle parçalara bölün. Tarih dersinde nasıl çalışılır bunun yöntemlerini anlattığım bir video çektim. Evet. Devam edelim. Bu tavaif mülüklerin başında bulunan kişiye de, başında bulunan valiye de Emirül Ümera diyorlar arkadaşlar. Emirül Ümera. Evet. Abbasiler İstanbul'u kuşattılar. Sadece Emeviler değil ki, Emevi kuşatmasını biliyoruz. Yani onu burada almadım. Emeviler kuşattı İstanbul'u arkadaşlar. Bunu biliyoruz ama Abbasiler de unutmayalım bunu yedi yüz sekiz yedi yüz sekiz diyorum ya. yedi yüz seksen ikide Mehdi döneminde, Halife Mehdi döneminde İstanbul'u kuşatmışlardır arkadaşlar. altıncı Arap kuşatması olarak geçiyor. Sonra sekiz yüz elli dört yılında Mütevekkil var. Abbas halifesi Mütevekkil kuşatıyor. Biz de hemen buradan bilgiyi transfer edelim. sekiz yüz kırk yılında da Karahanlar Devleti yeni kurulmuştu. Orta Asya'da Türk İslam Devleti. sekiz yüz altmış dokuz ve dokuz yüz yetmiş yılında kuşatıyorlar. Devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde kuşatmalar devam ediyor. Yani Abbasiler döneminde de kuşatma olduğunu bilelim lütfen. Yani hiçbir şey aklımızda kalmıyorsa e, bu kalsın. Soru yirmi. Endülüs döneminde İspanya'daki Hristiyanların, Müslümanların varlıklarını ortadan kaldırma amaç ve çabalarına verilen ad nedir? Arkadaşlar, e, tabi burada Endülüs Emevi Devleti dönemini kastetmiyoruz. O bin otuz bir yılında yıkıldı. Fakat İspanya'daki Müslüman e, Nüfustan bahsediyoruz. Aynı zamanda e, orada Yahudiler de vardı. E, bin dört yüz doksan iki yılında ikinci Beyazıt döneminde İspanya'da Hristiyanlar Müslümanların varlıklarını ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. E, bu olaya arkadaşlar verilen isim e, Reconquista. E, yeniden fetih demekmiş Reconquista. Ve arkadaşlar e, yani yeniden fetih, işte, bir, bu Müslümanlar e, İspanya'yı bizden aldı, buralara yerleştiler. Şimdi biz buraları yeniden fethediyoruz anlamında. E, Müslümanların varlıklarını ortadan kaldırmak için e, katliam, soykırım artık ne derseniz deyin onlar kabul etmez ama Reconquista adında bir hareket, bir e, olay başlatıyorlar arkadaşlar. İkinci Beyazıt e, oradaki Müslümanları ve Yahudileri e, Osmanlı'daki işte Kuzey Afrika topraklarına, sonra İzmir çevresine, İstanbul çevresine İkinci Beyazıt döneminde yerleştiriliyor sevgili arkadaşlar. Evet, e, dersimiz burada sona erdi. E, bir sonraki videomuzda İslam tarihinin kültür medeniyet konusuna devam edeceğiz.